Tarihte ilk defa, ilk defa Hristiyanların manevi lideri olan Papa, papalık makamı ilk defa bir Türk imparatorunun önünde diz çekmiştir. İlk ve son zaten, başka örneği de yok. Sultan Abdülmecit döneminde ağzına kadar yiyecek, içecek, efendim erzak dolu üç gemiyi yola çıkartıyor. Dönemin Osmanlı padişahı içi gıda dolu üç gemisini Drogheda'daki kuzey limanlarımıza göndermişti. İrlanda halkı bu eşine az rastlanır insani girişimi asla unutmamış ve bunun sonucunda sizin bayrağınızdaki semboller bu güzel yıldız ve hilali bölgenin sembolü haline getirmiştir. Ve bugün İrlanda'da Drogheda United takımının arması ay ve yıldızdır. Sultan ikinci. Abdülhamit Han Japonya Kralı Meiji ile o dönemde mektuplaşıyor. Bak bu da çok önemli arkadaşlar kamu diplomasi alanında. Japon İmparatoru Meiji İslam'a merak soruyor. Diyor ki bize diyor İslam'la alakalı bilgi sağlar mısınız? Bilgi istiyoruz. Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analize karşınızdayız. Bu video analizimizde daha çok kamu diplomasi alanına değineceğiz. Kamu diplomasi çok çok önemli. Ülkelerin yumuşak güç, akılcı güç, kamu diplomasi, sert güç vesaire bir takım böyle yöntemleri vardır. İşte propaganda vardır, kamu diplomasi vardır. Propaganda farklı, kamu diplomasi farklı. Bunların farklılıklarından ziyade biz özellikle propaganda değil kamu diplomasi üzerinde duracağız. Çünkü Türkiye'nin kamu diplomasi alanında önemli çıkışları var ve aynı zamanda Türkiye bu kamu diplomasisiyle birlikte çok çok önemli dünyada bir diplomasi yönetebilir hale gelebilir. Bak bu çok önemli. Yani sadece TİKA'nın yaptığıyla yurt dışı Türkler ve akraba topluluklar işte başkanlık TİKA'nın yaptığıyla bu iş gitmez. TİKA zaten çok güzel işler yapıyor. Bunun üstüne daha da güzel işler koyulabilir. Böyle bir imkan ve kabiliyete sahibiz. Şimdi kamu diplomasi her ne kadar yakın zamanlı bir terim olsa da çok uzak zamanlı, Atilla zamanında bile, Metehan zamanında bile aslında bir nevi yapılan bazı hususlar kamu diplomasisine örnektir. Şimdi mesela ben burada bir kronolojik çıkardım. Tabii tarihi silsileye göre de gidiyor. Bununla alakalı da örnekler vereceğim. Aslında Türkiye'nin bu anlamda nasıl bir potansiyele sahip, Türkiye'nin köklü bir devlet olması, büyük bir imparatorluk bakiyesi olması, bu anlamda bölgelerde kamu diplomasi alanında o ülkelerde yürüteceği politikalar, diplomasiler ülkede olumlu bir imaj çizme anlamında çok büyük doneler var elimizde. İşte bunları yapabiliriz, gerçekleştirebiliriz. Zor değil. Şimdi bakıyoruz. Mesela Atilla'dan başlayayım ben. Atilla Avrupa'nın imparatoru. Biliyorsunuz Avrupalıların Tanrı'nın kırbacı dediği Avrupa'nın imparatoru Atilla, Hakan Atilla'nın bu anlamda bir örneğini vereceğim size. Aslında iki örneğini vereceğim. Birincisi Prenses Honoria ile olan evliliği çok çok önemli. Aslında nişan yüzüğü takdim ediyor o zamanki Roma İmparatoru Valentianus. Şimdi Valentianus'un e, bu anlamda hareketi Atilla'yı da memnun ediyor ama bir türlü sonunu getiremiyor. Bir nişanlılık var ama tam evlilik olmadığı için Atilla Roma seferine çıkıyor biliyorsunuz.
Roma seferinde çok çok önemli bir husus vuku buluyor ve o dönemki Papa birinci Leo Po Ovası'nda çadırını kurmuş olan Atilla'nın yanına gelerek diz çökerek aman diliyor. Yani orada çünkü Vatikan da var Roma'da. Kesinlikle bağışlanması talebinde bulunuyor Roma'nın. Bu konuda Atilla'ya aman diliyor. Önünde diz çöküyor. Tarihte ilk defa, ilk defa Hristiyanların, değil mi, manevi lideri olan Papa, papalık makamı ilk defa bir Türk imparatorunun önünde diz çekmiştir. İlk ve son zaten, başka örneği de yok. O da Avrupa'nın imparatoru Atilla. Tabi orada bir takım görüşmeler yapılıyor. E, Türkiye bu anlamda, e, özür dilerim, <laughs> işte yani bize onların hep bakiyesiyiz ya. Avrupa Hun İmparatorluğu bu bağlamda çok önemli bir ivme kat ediyor ve Roma'dan sonra geri geliyor. Yani fethetmeyerek orada efendim gerekli şeylerle beraber, yapılan anlaşmalar, verilen vaatlerle beraber geri dönüyor. Doğuda daha büyük tehlikeler var. Oralara doğru yol alıyor. Şimdi bu çok önemli. Şimdi bakıyoruz. E, bunu Türkiye kullanabilir yani. Bu önemli bir husus. Yine Osmanlı'nın kuruluş yıllarında biliyorsunuz Türk dervişler vardır, değil mi? Sarı Saltuklar vardır vesaire. Ne yapmıştır Balkanlarda? Hani Ömer Lütfü Barkan Hoca'nın Kolonizatör Türk Dervişlerinde çok güzel anlattığı üzere buraya giden dervişler orada çok çok önemli çalışmalar yapmış. Özellikle İslam'ın, Osmanlı'nın hoşgörüsünü, adaleti ve diğer hususları, meziyetleri orada anlatmış. Orada zulüm gören halklara anlatmış. Gerçek adalet anlatmış. Bir efendim propaganda gibi yalancı bir beyanda bulunmamış. Hem etik hem doğru hem de sistemli bir şekilde bunlar anlatılmış. Ve Balkanlarda çok rahat bir şekilde Osmanlı'nın ilerlemesini sağlayanlardan biri işte bu yaptığı istimalet politikası, hoşgörü politikası ve dervişlerin yürüttüğü çalışmalar. Bunlar çok çok önemli. İşte kamu diplomasisi de böyle bir şey. Kaleyi içten fethetmek, şirin gözükmek. Yine arkadaşlar bakın çok çok önemli bir örnek daha vereceğim. Kamu diplomasi alanında aslında çok önemli bir örnektir bu da. Fatih Sultan Mehmet Han'ın dönemine geçiyorum. Fatih Sultan Mehmet Han döneminde Bosna Hersek fethinde arkadaşlar çok çok önemlidir bu. Orada Fatih Sultan Mehmet Han oradaki halka kendi dilinden Boşnakça seslenmiş ve Boşnakça bir konuşma yapmıştır. Bundan çok memnun olan, çok hoşlarına giden halk kitleler halinde o dönemde Müslüman olmaya başlamış. Ve bugün Balkanlarda çok çok önemli Müslüman bir devlettir Bosna Hersek. Bakın önemli. Yine geçiyoruz. Fatih Sultan Mehmet'ten devam edelim. Fatih Sultan Mehmet Han yine bakıyoruz arkadaşlar, İstanbul'un fethinden önce özellikle bölgede, yakın yerlerde, Sur dışının hemen yakınlarında, oradaki kuşatma zamanı dahil olmak üzere Hristiyan halka inanılmaz derecede hürmet etmiş, saygı göstermiş, ibadetlerine karşı, ibadethanelerine karşı bir saygı, hürmet, adaletle yaklaşmış onlara. Ve bu anlayış bakın o kadar önemli bir anlayış ki içeride özellikle bu kuşatmalar devam ederken bazı tartışmalarda da Osmanlı e, Osmanlı'ya yönelik bir takım söylemler geliştirilmiş. İyi manada. İşte bakın Patrik Notaras, o zamanki Patrik'ten bahsediyorum. Notaras şu açıklamayı yapmıştı. İstanbul'da Latin külahı görmektense Osmanlı sarığı görmeyi tercih ederiz. Tabi Latinlerin o işgalinden sonra özellikle Katolik Latinlerin bin iki yüz yıllardaki e, bu efendim bin iki yüz dört falan olması lazım. dördüncü Haçlı Seferlerinde yapmış olduğu İstanbul'daki o işgaller, o yağmalardan neticesinde böyle bir anlayış da doğurdu. Ama tabi Osmanlı'nın hoşgörüsü, adaleti burada çok etkindi. Yine bakıyoruz arkadaşlar Hollanda. Bak Hollanda'dan izleyenler yazsın. Çok önemli bir örnektir. Kamu diplomasisi alanında da böyle gidilebilir. Tarihte bunlar yaşanmış ve Türk tarihi perspektifinden kamu diplomasisini yansıtan önemli hususlar bunlar. Hollanda'da Leiden şehrinde, Leiden şehrinin belediyesinin bahçesinde Barbaros Hayrettin Paşa, meşhur kaptanı deryamızın heykeli var. Tabii buraya araştırmaya giden bir hocamız, bir profesör hocamız e, araştırmaya gittiği bu Leiden kentinde oranın belediye başkan yardımcısı bir mülakat yapacak. Tabii o bahçedeki Barbaros Hayrettin Paşa heykelini görünce şaşırıyor. Bunu mülakatta soruyor kendisine. O Hollanda'nın Leiden şehrinin belediye başkan yardımcısına soruyor. O da şu cevabı veriyor. Biz diyor o dönemde e, Portekizler tarafından inanılmaz bir kuşatma altındaydık. O zamanki güçlü e, devlet olan Osmanlı'dan yardım istedik ve Osmanlı da bize bu anlamda yardım etti. Denizcilerini gönderdi ve biz Portekiz zulmünden kurtulduk. O yüzden de o zamanki en büyük denizcileri olan Osmanlı'nın Barbaros Hayrettin Paşa'nın heykelini buraya diktik diyor. Bak ne kadar önemli bir şey ya. Müthiş bir aslında kamu diploması yapılacak alan. Yine bakıyoruz arkadaşlar. Bunu bilen Hollanda'daki arkadaşlar lütfen yazsın. Leiden şehri, e, Leiden kenti. E, birinci Ahmet dönemi. on altıncı yüzyıl. Şimdi bakıyoruz birinci Ahmet döneminde e, çok çok önemli. bin beş yüz tane e, orada Müslüman forsa, bin beş yüz tane Müslüman Türk forsa İspanyollar tarafından ele geçiriliyor. Ve yine Hollanda'da Suli, e, Sluis kasabasına götürülüyor. Sluis kasabasında orada bırakılacakken, orada bir toplu katliam olacakken Osmanlı bunu haber alıyor ve Hollanda kralına mektup yazıyor. O dönemde birinci Ahmet Hollanda kralından yardım istiyorlar. Bu bin beş yüz tane forsanın kurtarılması için. Hollanda kralı da o bin beş yüz tane forsayı e, kurtarıyor. Bakın çok önemli. E, Sluis kasabası, o kurtarılan yerdeki kasabada bir Türk köyü inşa ediyor. Ve o Türk köyü günümüze kadar devam ediyor, geliyor. Hikayesi de buradan gelir. E, o Türk köyünün inşa edilmesinde bir olay daha var. İlerleyen dönemde İspanyollarla Hollandalılar savaş yaptığında, bakın çok çok önemli. O savaşta İspanyolların mağlup edilmesinde bu bin beş yüz tane forsanın çok büyük etkisi oluyor. Hollanda ordusuna o İspanyol denizcilerle alakalı İspanyol denizcilerin ve İspanyol denizciliğinin handikaplarını, açıklarını tek tek anlatıyorlar ve Hollanda orada başarı sağlıyor ve bu Türk köyü kuruluyor. Zaten dünyada birkaç tane böyle belli başlı Türk köyü de var. Lübnan'da var, Belçika'da var. Hikayesi çok enteresan. İkinci Dünya Savaşı'na gidiyor. Yani böyle birkaç yerde var. Hollanda'da da var. Bu da önemli. Kamu diplomasisi ne kadar önemli görün. Yani bu sempati uyandırmak, bu sempatiyle hareket etmek, oradaki devletlerde bu anlamda söz sahibi olmak, egemenlik konusunda bir en, etkileşimde bulunmak, etkin olmak çok çok değerli. Arkadaşlar yine bakıyoruz ikinci Abdülhamit Han. Bu kitapta da var bu kısım. Ee, benim yazdığım bu Kadim Sırların Güç Merkezi Vatikan kitabında özellikle bu kısım var. Hatta şöyle belirteyim. Şimdi diyeceksiniz ki ya hocam önce kısmı anlat da sonra belirt. Öyle yapalım. Şimdi ikinci Abdülhamit Han e, o dönemde ikinci Abdülhamit Han döneminde bin sekiz yüz doksan bir, evet yanlış söylemeyelim, doğru, bin sekiz yüz doksan bir yılında e, Vatikan'da çok büyük bir kilise inşaatına başlanıyor. San Gioacchino in Prati Kilisesi çok çok önemli bir kilise. Dönemin papası devlet başkanlarından yardım istiyor. İlk yardıma koşanlardan biri de Sultan ikinci Abdülhamit Han. Tabi o dönemde Hristiyanların da sempatisini kazanma ve Batı'da Osmanlı'ya karşı yeniden bir birlik oluşmasını da engelleme amacı vardı. Sultan Abdülhamit Han bu anlamda denge politikası ve bu tarz politikaların mimarı, e, üstadı. Çok e, önemli hususlar da var burada. Ve Sultan Abdülhamit Han bu hareketiyle bakın çok çok önemli. Orada o denge politikası çerçevesinde de aynı zamanda Hristiyanların da sempatisini kazanmak için ayni ve nakdi yardımda bulunuyor. Bu kilisenin inşaatına. San Gioacchino in Prati Kilisesi çok önemli, büyük bir kilise. O kilisenin de bak nişanesine bakın. Bak çok önemli Vatikan'da. O kilisenin de tavanında o yardım eden ülkelerin efendim isimleri yazıyor. Ve bir isim de Osmanlı'da Memaliki Osmaniye yazar. Bakın şurada kitapta şu kısımda çok güzel anlattık. Bu olayı detaylı anlattık tabii kitapta. Tavsiye ederim. Yani bu da kamu diplomasisi alanında çok çok önemli. O dönemin papası e, bu anlamda şükranlarını zaten belirtiyor. Yine geçiyoruz. ikinci Abdülhamit'ten devam edelim. Sultan ikinci Abdülhamit Han Japonya Kralı Meiji ile o dönemde mektuplaşıyor. Bak bu da çok önemli arkadaşlar kamu diplomasisi alanında. Japon İmparatoru Meiji İslam'a merak soruyor. Diyor ki bize diyor İslam'la alakalı bilgi sağlar mısınız? Bilgi istiyoruz. Bunu bize sağlayabilir misiniz? İşte o meşhur aynı zamanda da elim bir hadise Ertuğrul Fırkateyni e, bu anlamda Sultan ikinci Abdülhamit'in emriyle e, o dönemde çok önemli din adamları, din görevlileriyle dolduruluyor içeriye, e, içerisi dolduruluyor ve yola çıkarılıyor. Büyük tekbirlerle, sevinçlerle yola çıkarılan Ertuğrul Fırkateyni Yokohama yakınlarındaki çıkan büyük dalgalarda, o Japon e, denizinin azgın dalgalarında maalesef batıyor. E, çok az bir e, mürettebat kurtuluyor. Japonya'da bunun şehitliğin anıtı var. Çok çok önemli. Bu Ertuğrul Fırkateynimizin batmasındaki hadiseden dolayı bir anıt vardır Japonya'da. Çok çok önemlidir bu. Japon-Türk e, ilişkilerinde de çok önemli bir yeri vardır bunun. İşte bu da kamu diplomasi alanında aslında elimizdeki en önemli hususlardan biri. Yine bakıyoruz arkadaşlar İrlandalılar. İrlandalıların unutamadığı o meşhur, hani İrlanda'da çok büyük bir kıtlık çıkıyor. İngiltere'nin baskısı da var. bir milyondan fazla kişi ölüyor vesaire derken bu zulme daha fazla E, sessiz kalmayan, sessiz kalmayan Osmanlı Devleti o dönemde bin sekiz yüz kırk yedi yılında, yani Sultan Abdülmecit döneminde ağzına kadar yiyecek, içecek, efendim erzak dolu üç gemiyi yola çıkartıyor. Yani o Britanya'nın, işte o İngiltere'nin bu anlamdaki zulmüne karşı orada İrlandalılara çok büyük bir yardımda bulunuyor. Ve e, bakın arkadaşlar e, neresiydi? Drogheda. Drogheda'daki kuzey limanlarına gelen gemiler İrlandalılar tarafından büyük sevinçle karşılanıyor. Büyük yani ağlayanlar vesaire. O dönem tabii anlatılıyor bu. Ve bak bu yardım İrlandalılar, o bir milyon kişinin öldüğü o açlıktaki İrlanda e, hususunda o Osmanlı jesti o kadar önemli ki iki bin on yılında ilk defa İrlanda Cumhurbaşkanı Türkiye'yi ziyaret ediyor. iki bin on yılında Sayın Cumhurbaşkanı, e, o zaman Cumhurbaşkanı değildi herhalde. Sayın Başbakan Recep Tayyip Erdoğan da var. İrlanda Cumhurbaşkanı Mary McAleese iki bin on yılında ilk defa bir İrlanda Cumhurbaşkanı Türkiye'yi ziyaret ediyor ve şu açıklamayı yapıyor. Bak düşünebiliyor musunuz? O Osmanlı'daki jesti unutamamış. İrlanda Cumhurbaşkanı Mary McAleese, aynen buradan anlatayım arkadaşlar. Türkiye ziyareti sırasında yaptığı açıklamalarıyla duyduğu minnet duygusunu şu ifadelerle dile getirmiştir. Avrupa'nın iki ucunda bulunan ülkeler olarak coğrafi anlamda aramızda mesafeler olabilir. Ama buna rağmen aramızdaki kökleri geçmişe dayanan ve güçlü bir bağ da vardır. bir milyon İrlandalı'nın hayatını kaybettiği büyük açlık döneminde, bir milyon İrlandalı'nın diyor, bak çok önemli. Türk halkının bize nasıl yardım ettiğini çok iyi hatırlıyoruz. Dönemin Osmanlı padişahı içi, içi gıda dolu üç gemisini Drogheda'daki kuzey limanlarımıza göndermişti. İrlanda halkı bu eşine az rastlanır insani girişimi asla unutmamış ve bunun sonucunda sizin bayrağınızdaki semboller bu güzel yıldız ve hilali bölgenin sembolü haline getirmiştir. Ve bugün İrlanda'da Drogheda United takımının arması ay ve yıldızdır. Evet, Drogheda United ay ve yıldızdır. Bakın çok çok önemli. Tabii bu örnekler gider. Kore Savaşı örneği var. Güney Kore ile Türkiye'nin bu anlamda büyük yakınlaşması hala devam ediyor. Kore gazileri kapsamında. Çok örnek var, çok örnek var. Hangi birini verelim? Ya bu kadar çok önemli bir e, kamu diplomasi alanında büyük zengin bir mutfağı olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu zamanlarda bunu artık bir fırsata çevirip bu anlamda bakın nerelere gidiyor? Dünyanın farklı coğrafyalarından örnekler verdim. Daha da var. Yani uzak doğudan tutun da nereye kadar? Açe Sultanlığı'na kadar gider bu iş. Endonezya'da. Bu kadar çok önemli kamu diplomasi alanında malzeme varken Türkiye bu anlamda kamu diplomasisini daha önemli bir etkin hale getirebilir. Bugün Balkanlarda, Orta Doğu'da, Afrika'da, Orta Asya'da, Avrupa'da, Kafkasya'da pek çok yerde Osmanlı ve ondan önceki devletleri, Türk devletlerinin büyük izleri var. Bu izler, bu önemli izler kamu diplomasisi alanında bize çok zengin imkanlar sağlıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kamu diplomasisini daha da etkin hale getirmeli. Bugün Amerika Hollywood filmleriyle bilmem nelerle şunlarla bunlarla bunu sağlamaya çalışırken Türkiye Cumhuriyeti Devleti de bu elindeki imkan ve kabiliyetleri kullanarak emin olun çok daha iyi anlamda kamu diplomasisini etkin bir hale getirerek çok faydalı işler yapabiliriz. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yükselişi de bir manada bu şekilde daha da artabilir. Bunu da bir kez daha e, dile getirmek istedim ve sizlere aktarmak istedim. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.